Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Zepeto'da nasıl bedava elmas alırsınız onu göstereceğim. Öncelikle şimdi ekrana bir oyun çıktı. Zepeto'dan o oyuna giriyoruz. Oyuna girdiğimizde böyle karşımıza parkur çıkıyor arkadaşlar. Tabii ki bunun on dakika süresi var. on dakika içinde yapamazsanız parkur yenileniyor. Bu parkuru bitirince de bir, bir elmas alıyoruz ama her bitirişimizde değil. Yani atıyorum işte birkaç kere bitirince bir elmas alıyoruz. Şimdi ben burada size örnek göstermek için oynuyorum. Ama tabii ki hızlandırdım. Bu arada eğer bu taktiği yapamazsanız şöyle ekranda bir video çıktı şimdi. O da benim kanalımda, biraz aşağılara inip bulabilirsiniz. O videoyu da ben çektim. Kaçıncı olmanızın önemi yok. Her türlü bir elmas alabiliyorsunuz. Mesela şimdi örnek gösterelim. Ben yukarı çıkıyorum şimdi. Evet, bakın bağlantı hatası verdi ama yine de oyundan çıkmayın çünkü bakın elmasımızı aldık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup videoma da like atmayı unutmayın ve sizde işe yaradı mı yorumlara yazın. Görüşürüz.